Adıyaman'ın Tut ilçesinde veteriner hekim olarak görev yapan Harran Üniversitesi Veteriner Fakültesi Doğum ve Jinekoloji Anabilim Dalı öğretim üyesi Doktor Ali Tekçe'nin öncülüğünde yaklaşık on beş kişiden oluşan bilim insanları arı sütünün yeni bir özelliğini keşfetti.
Tamam. Burada da larva içinde de yüzdüğü şey
Katıldığı bir eğitimde kısır arı işçilerin arı sütü yedikten sonra fertil hale geldiğini öğrenen veteriner hekim Ali Tekçe, bunu insanlarda da uygulayabilmek için kolları sıvadı. Harran Üniversitesi ve Adıyaman Üniversitesi'nden alınan çalışma izinlerinden sonra tıp ve veteriner fakültelerinden akademisyenlerle birlikte çalışmalara başladı. Arı sütlerinin Harran Üniversitesi Veterinerlik Fakültesi laboratuvarlarında çalışılmasından sonra ilk olarak rat, sonrasında ise yüz yirmi beş kısır ineklerde rektal yoldan kısırlık tedavisi için uygulandı. Konuyla ilgili bilgi veren Harran Üniversitesi Veteriner Fakültesi Doğum ve Jinekoloji Anabilim Dalı öğretim üyesi Doktor Ali Tekçe, arı sütüne olan ilginin başlangıç noktasını aktardı.
ya da arı sütüyle yaptığımız tedavide bu lize edilen ovaryumların tekrardan yumurta üretilebilir hale geldiğini, arı sütünün siklofosfamid gibi kemoterapiklere dahi tedavi edebildiğini gördük. Yani e, ratlarda gösterdiği etki arı, arılarındaki arılarda gösterdiği etkiyle benzer olduğunu gördük. E, biz bunu insanlara nasıl uygulayabilir aşamasına geldiğimizde e, insanlara yapmanız gereken uygulamaları önce çeşitli hayvan deneyleri yapmanız lazım ya da öyle bir gereklilik olması lazım. Süt sığırlarında yüz yirmi baş hayvan üzerinde denedik. Bunların bir kısmını hasta, bir kısmı sağlam, bir kısmı da deney olmak üzere üç gruba ayırdık. Bu gruplar da kendi arasında dört elli olmak üzere yirmişerden yüz yirmi adet hayvan oldu. Ve yapılan çalışmanın sonucunda, iki yıllık uzun bir çalışmanın sonucunda e, süt sığırlarında, özellikle kısır süt sığırlarında arı sütü kullanmasının kullanıldığı takdirde e, kısır ineklerde tedavi edilebildi ve bize gebelikler, gebelik olarak geri döndüğünü ispatladık. E, istatistiksel olarak da bunu anlamlı görmemiz bu yaptığımız çalışmanın hem bilimsel geçerliliğini ortaya koydu hem de çalışmanın boşa ya da ziyan, olma, ziyan olmadığını gösterdi.
Harran Üniversitesi Veteriner Fakültesi Doğum ve Jinekoloji Anabilim Dalı Doktor Ömer Korkmazsa, çağın hastalığına bir derman bulabilecekleri öngörüsüne ulaştıklarını belirtti.
Arı sütünün bu e, etkilerinin e, sevinci içinde bunu da zaten yayın ve tez olarak ve hatta kitaplaştırarak e, kamuoyuna paylaştık. Bunun da mutluluğu içindeyiz. Umarım arı sütü e, ileride hak ettiği değer daha da anlaşılır, daha da güzel çalışmalar yapılır ve e, pek çok derde derman olduğu bilinerek bir kişiye bile olsa derman olsa e, bu bizim karımızdır. Zaten her şey insanlık için.